Şubeye gitmeden dijital bankacılık müşterisi olmanın kolayı Ziraat Mobil'de. Artık TC kimlik kartınızı kullanarak da internet ve mobil bankacılığa başvurabilirsiniz. Bu özelliği kullanabilmeniz için Ziraat Bankası müşterisi olmanız ve telefon numaranızın bankamız sisteminde kayıtlı olması yeterlidir. TC kimlik kartı ile başvuru yapmak için öncelikle Ziraat Mobil uygulamamızı telefonunuza indirin. Daha sonra Ziraat Mobil'i açın ve hemen başvur butonuna basın. Kişisel bilgilerinizi ve ekranda gördüğünüz güvenlik kodunu girerek devam butonuna basın. Cep telefonunuza gelen tek kullanımlık SMS onay kodunu yazın ve devam butonuna basın. Karşınıza gelen ekranda TC kimlik kartı ile başvuru seçeneğine tıklayın. TC kimlik kartınızı hazırlayarak devam butonuna basın. TC kimlik kartınızı kameraya okutmak için devam butonuna bastıktan sonra kartınızın arka yüzünü kameraya gösterin. Sonraki adımda TC kimlik kartınızı telefonun arka orta kısmına yaklaştırın. Kimlik bilgilerinizin doğrulanması için bir süre bekleyin. Kimlik bilgileriniz doğrulandıktan sonra görüntü doğrulama adımına geçmek için devam butonuna basın. Görüntünüz doğrulanana kadar kamerayı sabit tutarak ekrandaki yönlendirmeleri takip edin. Görüntünüz doğrulandıktan sonra cep telefonunuza gelen şifreyle dijital bankacılık işlemlerinize başlayabilirsiniz. Ziraat Bankası, teknolojide de bir bankadan daha fazlası.